Merhaba, bernette Sew and Go sekiz modelimizin eğitim videosuna hoş geldiniz. Öncelikle makinemizin içerisinden çıkan aksesuarlardan bahsedeceğim. Şuradaki kapağı açıyoruz ve buradaki haznenin içerisinden aksesuarlarımızı alıyoruz. Aksesuarlarımız sırasıyla fırçamız, sökücümüz, ayaklı iplik tutacağımız, yedek iğnelerimiz, iplik filemiz, iplik tutucu aparatlarımız, iplik keçemiz, masuralarımız, dikiş kılavuzumuz, tornavidamız, şeffaf dikiş ayağımız, fermuar dikme ayağımız, düğme dikme ayağımız, kenar dikiş ve gizli dikiş ayağımız, kenar sürfile ayağımız, ilik ayağımız. Makinemizin içinden çıkan parçalar bu kadar. Makinamızın sağ tarafından prize takıyoruz. Bir ucu prizde, bir ucu makinenin hemen sağ tarafındaki girişte. Makinamızın pedallı ve pedalsız olmak üzere iki şekilde kullanımı var. Pedallı olduğu takdirde hemen pedal girişimiz de burada yan tarafında, sağ tarafta. Açma kapama düğmemiz de hemen onun üzerinde. Makineyi açtığımız takdirde bu şekilde ekranı geliyor. Öncelikle masura sarmasından bahsedeceğim. Masurayı, boş masurayı bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Daha sonrasında iplik keçemizi şuraya şu şekilde takıp ipliğimizi buraya yerleştiriyoruz. Fırlamasın diye iplik tutucu aparatımızı da hemen oraya takıyoruz. Daha sonrasında şuradan önden arkaya doğru şuradaki çentikten ipi geçiriyoruz. Kesik olan okları takip ederek şu dübelden ok yönünde bir tur ipimizi doluyoruz. Daha sonrasında birkaç tur yine aynı şekilde masuramızın üzerine aynı yönde ipimizi doluyoruz. Pimi sağ tarafa çektiğimiz takdirde makinamızın çalıştırma düğmesine bastığımız zaman masuramız sarıyor. Yeteri kadar sardırdıktan sonra makinamızı aynı tuşla durduruyoruz ve pimi sola doğru çekip masurayı buradan alıyoruz. Alt ipi sardıktan sonra makinemize üst ipliği takacağız şimdi. Üst iplik takarken floş ya da dikiş ipi şekliyle takabilirsiniz ama altına muhakkak ki muhakkak dikiş ipi kullanmak zorundasınız. Biz şimdi dikişimizi floş iplikle yapacağız. Buraya makarayı yine koyduk. Pimimizi koyduk. Bu sefer kesik olan oklar yerine düz çizgi olan okları takip ediyoruz. Yine buradaki çentikten ipi geçirdik.
Daha sonrasında şuradan önden arkaya doğru şuradan geçiriyoruz. Dümdüz aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Bunun adı horozdur. Horozun yukarıda olması gerekiyor. Yukarıda değilse yandaki volan sayesinde horozu yukarı alabilirsiniz. Horozun sağından soluna ipi geçiriyorum. Daha sonrasında şuradaki çentikten alıyorum ve iğnenin ucundaki küçük çentikten de geçiriyorum. Otomatik iplik takıcı için özellikle dikkat etmemiz gereken iki tane önemli husus var. Birincisi, baskı ayağı kesinlikle ve kesinlikle aşağıda olmalı. Bir de iğnenin konumu en yukarı pozisyonda olmalı. Bunu yandaki volandan kontrol edebiliyorum. Yani iğne şu şekilde aşağıda değil, tamamen en yukarıda olması gerekiyor. Bu pozisyonu ayarladıktan sonra ipim sağ elime alıyorum. Şurada bir kolumuz var. Bu kolu aşağı indirip şuradaki çıkıntıya aşağıdan yukarı ipi doluyorum. Daha sonrasında parçaya bastırıyorum ve şuradaki yarıktan ipi önden arkaya şekliyle alıyorum. Daha sonrasında ipi ve parçayı aynı anda bırakıyorum. Bırakmazsam iplik gerisin geriye önden çıkacaktır. İçeriden geçtiği zaman zaten şu şekilde arkada bir baloncuk oluyor. Bu baloncuğu arkadan alıyorum. İpi önden kesinlikle çekmiyorum, yoksa dediğim gibi delikten gerisin geriye çıkar. Bu şekilde ipi takıyorum. Ayağı kaldırıyorum ve ayağın arasındaki yarıktan ipi arkaya doğru alıyorum. İpliği taktık. Masurayı takarken şuradaki pimi sağa doğru çekiyorum ve kapak çıkıyor. Kapağı alıyorum. Daha sonrasında masurayı sarım yönü saat yönünün tersine olacak şekilde bu mekanizmanın içerisine yerleştiriyorum. Ve en sağdan en sola doğru okları takip ederek ipi yönlendiriyorum. Şuradan U dönüşü yapıyorum. Daha sonrasında zaten otomatik olarak şuradaki siyah plastiğin altına giriyor ipim. Biraz kendime doğru çekip sağa doğru, sola doğru çektiğimde ipliğim kesilmiş oluyor. Daha sonrasında önce sol tarafı sonra sağ tarafı olmak suretiyle bu aparatı takıyorum. Yeni başlayanlar için dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. Alt ipi doğru takıp takmadığınızı muhakkak kontrol etmeniz gerekiyor. Normal standartlarda bu makinemizde alt ipi yukarı almanız gerekmez. Ama ilk başlarda bunu muhakkak yapın. Ayağı aşağı indirin ve volanı kendinize doğru çevirerek alt ipi yukarı alın. Alt iplik yukarı geldiği takdirde şuradan şöyle kapağı çıkarayım daha rahat görün. Şuradan iplik masuranın üzerinden geçecek şekilde yukarı gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde makineyi sakın çalıştırmayın. E, çünkü dikişiniz altı iplik toplayacaktır. O yüzden bunu muhakkak ilk başlarda kontrol edin ve dikişinizi o şekilde başlayabilirsiniz.
Makinemizin üst iplik ve alt ipliğini taktıktan sonra makinemiz dikişe hazır. Dediğim gibi makinemiz başında da söylemiştim, pedallı ve pedalsız olmak suretiyle iki farklı şekilde çalıştırılabiliyor. Pedalsız olduğu takdirde şu düğmeye bastığımızda makinemiz çalışacak, bu düğmeye bastığımızda duracak. Hızımızı buradan ayarlayacağız. Daha yavaş, daha hızlı şekliyle bu çubuk sayesinde rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Düz dikişte ileri geri tuşumuz bu düğmemiz. Bu makinede bir de desen sonunda otomatik olarak durma özelliği var. Böylelikle en uygun köşe dönüşünü sağlayabiliyorsunuz. Deseniniz yarıda kalmıyor. O tuşumuz bu. Buna bir defa bastığımızda desen otomatik olarak sonunda duruyor. Otomatik iğneyi aşağı yukarı alma düğmemiz. Tansiyon dediğimiz üst iplik gerginliğini ayarladığımız düğmemiz. Ve daha sonrasında desen seçimi, zikzak sıklık seyrekliği yaptığımız, zikzak eni ayarladığımız ve hafıza dediğimiz bu modelimizin en önemli özelliği olan iki farklı piko deseni birbirine birleştirdiğimiz bir özelliğimiz var. Onları da buradan sağlıyoruz. Şimdi makinemizi kullanıyoruz. Kumaşımızı ayağımızın altına koyduk. Ayağı indirdik. Daha sonrasında makinemiz ilk açıldığında zaten direkt bir numaralı desen, yani düz dikiş olarak açılıyor. Makinemizi çalıştırmamız yeterli. Çalıştırdığımız zaman hızımızı biraz evvel de söylediğim gibi buradan ayarlıyoruz. Ve ileri geri dikişimizi yine aynı şekilde bu düğmeye basılı tutarak istediğimiz yere kadar geri diktikten sonra bıraktığımızda makinemiz düz dikmeye devam ediyor. Ve yine aynı şekilde buradan durduruyoruz. Zikzak deseni yapmak istediğimizde buradan zikzağımızı seçiyoruz direkt olarak. Zaten desenlerimizi diğer gördüğümüz kartalarımız da burada. Bu makinemizde bir de dikiş şeklinde isim de yazabiliyoruz. Aynı şekilde şurada gözüktüğü gibi ve desenlerimiz de burada. Direkt olarak ben buradan dikiş, e, zikzağımı seçtim ve makinemi çalıştırıyorum. Diyelim ki zikzak desenimi seyrek ya da enini dar ya da geniş buldum. Bunların ayarlamasını makinemden yapabiliyorum. Şöyle yönünü değiştirdim kumaşımın. Sıklık seyreklik ayarımı buradan, zikzak enimi de buradan belirliyorum. Rakamsal değerlerimi de şu şekilde takip edebiliyorum. Ben dikişin sıklığını düşürdüğüm zaman sıklaşır. Yani rakamı düşürünce sıklaşır, rakam yükselirse seyrekleşir. Aynı şekilde zikzak için de rakam düştükçe eni daralacaktır. Ayarladıktan sonra hiçbir şeye basmadan sadece makineyi çalıştırıyorum. O zaten benim ayarladığım şekilde desenimi çıkartıyor. Direkt seçimleri buradan birden dokuz sıfıra dahil on taneyi direkt üzerine basarak yapabiliyorum. Peki buradan bir şey seçmek istersem nasıl yapacağım? Buradan bir şey seçmek istediğim takdirde burada direkt yazıyorsa direkt, Patterns bir yazıyorsa birinci kılavuz, iki yazıyorsa da dikiş şeklinde harflerim meydana geliyor. Ben şimdi diyelim ki desen yapacağım. Bunu bire alıyorum ve rakamı giriyorum. otuz numaralı desen. Makinemi sadece çalıştırıyorum. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Sıklık, seyreklik ve en ayarlarını otomatik olarak ayarlıyor. Tabi ekstra bir şey gerektiğinde ben buradan yine aynı tuşları kullanarak bunu ayarlayabiliyorum. Otomatik desen sonunda durma düğmesine bastığımda kendisi deseni düğümleyip otomatik olarak duruyor. Diyelim ki farklı bir desen seçeceğim. Yine ben zaten birinci bölümde olduğum için direkt olarak rakamı girmem yeterli. Mesela doksan üç. Makinemi yine aynı şekilde çalıştırıyorum. Hiçbir şekilde ne dikişte ne pikoda kumaşı arkadan çekme gibi bir şey yok. Zaten direkt olarak kumaşım yürüyor. Ben sadece düz gitmesi için tutuyorum. Desen sonunda durma düğmesine bastım. Ve desenim durdu. Diyelim ki köşe dönüşü sağlayacağım. İğneyi aşağı almam gerektiği durumda da biraz evvel de söylediğim gibi otomatik iğne aşağı yukarı fonksiyonundan iğneyi aşağı alıp istediğim gibi ayağa kaldırıp köşemi dönüş, köşe dönüşümü sağlayabiliyorum. İndim ayağımı, iğnemi kaldırdım. Diyelim ki e, bu makinede isim yazma özelliği olduğundan bahsetmiştik. Bu isim yazma özelliği ekstradan bize desenleri karıştırmamızı da sağlıyor. Desenleri nasıl karıştırıyoruz? Şurada bir hafızamız var. Bu M'ye bir defa bastığımızda hafızamız açılıyor. Şu şekilde ekran boş gözüküyor. Daha sonrasında ben ister part bir ya da part iki şekliyle istediğim şekilde yine buradan giderek ister isim yazma ister desen ekleme bölümünü aktifleştirebiliyorum. Ben şu an desen eklemedeyim. Desen eklerken iki tane birbirine uyan deseni seçmeniz önemli. iki ya da üç bu fark etmez ama en güzeli iki tane oluyor. Mesela doksan üç numaralı deseni doksan dört numaralı desenle birleştiriyorum. iki tane desen ya da beş tane desen seçtiğimi şu memin yanındaki kısa çubuklardan anlayabiliyorum. Burada kaç tane çubuk varsa o kadar desen seçtiğim anlamına geliyor. Kumaşta yönümü değiştiriyorum. Ayağı indiriyorum. Desen seçimini buradan da gördükten sonra sadece makineyi çalıştırmam yeterli. Bu bana az evvelki şu çiçek desenin arasına bu sefer yapraklı bir çiçek deseni koyarak devam edecek. Desen sonunda düğmesiyle yine makineyi durduruyorum. Desenin sonuna gelince kendisi otomatik olarak duracak.
Şu şekilde az evvel yapmış olduğum çiçek deseninin iç kısmına bu şekilde yapraklar katarak farklı ve kendime özgü bir desen oluşturabiliyorum. Bunu şuradaki karteladaki tüm dikiş ve piko desenleri üzerinde uygulayabilirsiniz. İki tane yapmak zorunda değilsiniz. Buna bir üçüncü ya da dördüncüyü de katabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinizle orantılı bir şey. Diyelim ki dikiş şeklinde isim yazacağız ya da buradaki desenleri silip yerine yeni bir desen yapacağız. Kumaşımızı yine ayağımızı koyuyoruz, indiriyoruz. Ve şuradaki C sayesinde, yani clear düğmesi sayesinde buradaki desenleri, yani çubukları yok ediyoruz. Daha sonra diyelim ki ben isim yazacağım. Bunu part ikiye alıyorum ve bu sefer de rakamları buradaki harfler için giriyorum. Mesela yirmi üç, elli yedi, elli dört, otuz yedi, elli altı. Buraya yazdım ismimi, Murat yazdım. Harfleri tek tek kodluyorum, bakıyorum. Burada beş tane çubuk yanıyor. Her şey doğru. Tek yapmam gereken makineyi çalıştırmak. Yine aynı şekilde desenin durmak istediğim zaman son desen son düğmesini kullanarak makineyi durdurabiliyorum. Şu anda büyük bir desen olduğu için biraz daha durması uzun sürecek. Eğer Murat, Murat, Murat diye devam etmesini istemiyorsam, yani sadece bir tane harf yazacaksam, bir isim yazacaksam, o zaman da direkt olarak makineyi çalıştırdığım anda düğmeye basıyorum ki bu şekilde Murat, Murat diye devam etmesin. Yani sadece bir tane Murat yazsın. Dediğim gibi desenin tam en başında desen son düğmesine basarsam sadece Murat yazar ve durur. Çünkü makine hafızaya Murat'ı attığım için onu tek bir desen olarak görüyor. O yüzden tek bir sefer buna basmam yeterli. Şimdi Murat'ı yazdık. Diyelim ki Murat'ı da silmek istiyoruz ve hafızadan çıkıp normal düz dikiş, zikzak ya da düz pikolara geçeceğim. Yine aynı şekilde clear düğmesiyle, yani C yazan düğmeye kaç tane harf attıysam şurası boş olana kadar basıyorum. Ve hafızayı yine açtığım yerden, yani memory M düğmesinden çıkıyorum. Zaten çıktığımda otomatik olarak makineyi düz dikişe alıyor. Bu makinede bir de farklı bir özellik olarak desenin simetrisini alma, yani aynalama özelliği var.
Diyelim ki ben bir tane desen seçiyorum şu an. Yine aynı şekilde part bire geliyorum. yirmi yedi numaralı deseni seçtik. Daha sonrasında makinemizi sadece çalıştırıyoruz. Şimdi bu dilimler şu anda sağ tarafa doğru bakıyor. Desen sonu düğmesiyle durdurdum. Şöyle şurada görebileceğiniz üzere dilimler sağ tarafa bakıyor. Ben istiyorum ki dilimler tam tersi sol tarafa baksın. Şuradaki aynalama düğmesine bir defa basıyorum. Zaten aktifleştiği direkt olarak ekrandan da belli oluyor. Ve makineyi sadece çalıştırıyorum. O otomatik olarak desenin dilimlerini sağ taraftan alıp sol tarafa yansıtıyor. Yine desen sonuna durma özelliğiyle durduruyorum. Ayağı kaldırıyorum. Şu şekilde dilimleri sağdan sola doğru simetrisini alabiliyor. Şimdi sırada ilik ayağımızı takıp ilik açacağız ve ayak değişimini göstereceğim size. Yine yan taraftan ipimizi kesiyoruz. Ayak değişimi için tek yapmanız gereken şurada bir tam ayağın arkasında siyah bir e, düğme var. Buraya basıyorsunuz ve ayak aşağı düşüyor. Ayağı alıyoruz. Bu ilik ayağımızdı. Biraz evvel en başında videonun söylemiştik. Bu ilik ayağımızın şuradaki kol sayesinde şu kısmı öne ve arkaya şekliyle oynuyor. Buraya ilik açacağımız düğmeyi yerleştirip sıkıştırıyoruz. Ve daha sonrasında şu ayağın altı, şurası bir oluk. Bu oluğa şu dübel denk gelecek şekilde koyup göz hizasıyla ayağı aşağı doğru indiriyoruz. Eğer ki oturmazsa şu şekilde ayağı öne ve arkaya iterek oturana kadar hareket ettiriyoruz. Daha sonrasında iliğimizi açacağız. Kumaşı ayağın altına koyduk yine aynı şekilde. İliğimizi istersek bu part birdeki iliklerden, istersek de direkteki iliklerden birini seçebiliriz. Ben şu an direkteki iliklerden seçeceğim. O yüzden bunu direkte alıyorum ve normal standart bir ilik seçiyorum. Daha sonrasında bu ilik açımında çok önemli bir husus var. Bunu yapmayı asla unutmamalısınız. Şurada bir push kolum var. Bu push kolumu aşağı indiriyorum sonuna kadar. Hiçbir zaman şu şekilde durmayacak. Tamamen aşağı inip şu parçanın arkasında durması gerekiyor. Ve makinemi daha sonrasında sadece çalıştırıyorum. Bu makinede iliği otomatik açma özelliği olduğu için makinem kendi kendine deseni bitirip duracak. Yani iliği komple açacak ve kendi kendine duracak. Ben sadece bekliyorum.
Açtı, bitirdi, durdu. Ayağı kaldırıyorum ve sadece şöyle kumaşı çekiyorum. Bu iliğin de yine aynı şekilde sıklık seyrekliğini daha önce gösterdiğimiz yerlerden e, ayarlayabiliriz. Daha sık ya da daha seyrek yapabiliriz. Bu tamamen bize kalmış bir şey. İliğimizle işimiz bittikten sonra şu push kolunu az evvel indirdiğim şekilde yukarı kaldırıyorum. Aksi takdirde tamamen yukarı itmezseniz ya da kaldırmayı unutursanız makineniz dikişe başlamayacaktır. Ee, başlasa bile altını iplik toplayacaktır. Bu çok önemli bir husus ve ipimi buradan yan taraftan kesiyorum. İşlem bu kadar.